Ee, bir pandemi demek bir virüsün ortaya çıktı demek. Bu virüs bizi çok üzdü ve insanlar işe gidemedi. Kafeler çalışmadı, marketler az çalıştı, sokağa çıkma yasağı oldu ve okullarımız kapandı. Biz de arkadaşlarımızla oynayamadık ama kendimizi koruyup virüs almadık. Ama okulumun kapanması beni çok üzmüştü ve öğretmenimin virüs olması. Beni en mutlu şey koronavirüsün bitmesi e, mutlu eder. Ve koronavirüs çıktığında ben temizlik kurallarına uydum. Her zaman maske taktım ve elime dezenfektan sıktım. Kurallara uymazsak Covid, koronavirüs olup ölebiliriz ya da hastaneye gidebiliriz. Bu Covid bizi ve hayvanları öldürecek kadar güçlü.
Hı hı. Peki bu dönemde hangi meslekler bize çok yardımcı oldu?
Hemşireler, doktorlar, veterinerler hayvanların hastalanmamasını ve ölmemesini için ee, ve doktorlar ve hemşireler de bizim sağlığımız için kendilerini feda ettiler.
O zaman onlara bir teşekkür et bence.
Teşekkür ederiz sağlık çalışanlara.
Arkadaşlar, annem hemşire, hasta koronavirüslü çocuklara bakıyor. O yüzden siz ellerinizi çok iyi yıkayıyoruz. Koronavirüsler bizi görünmeden hasta ederler. Neden? Neden görünmüyorlar mı? Çünkü koronavirüsler gözlerimizin göremeyeceği kadar küçüktür. O yüzden siz koronavirüse kapılmayın. Ben kapıldım zaten. Siz kapılmayın. Tamam mı? Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Merhabalar, ben Defne Ela Öztürk. Koronavirüs başladığında korkmuştum. Okullarım kapandı. Annem ve babam sağlık çalışanıydı. O yüzden işe gitmeye devam ettiler. Beni şehir dışındaki teyzeme bıraktılar. Orada kısa bir süre kalacağımı düşünüyordum. Öyle de söylemişlerdi. Ama yasaklar başlayınca beni al- alamadılar. Sonra uzun bir süre geçtikten sonra beni aldı, almaya geldiler. Eve geldim. Evde ilk defa yalnız kalıyordum. Çok korkmuştum, üzülüyordum. O zamanlarda benim tek destekçim Duman oldu. Kedim. Ee, ne kadar zor şartlar altında çalıştıklarını bildiğim için anneme, babama ve bütün sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Tüm hemşire ablalarım bu güzel ve özel günü kutluyorum. Bizi hastalıklardan kurtardıkları için de teşekkür ederim.